Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bu hafta da bomba gibi bir masalla tekrardan ve tekrardan birlikteyiz. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Akıllı Keçi. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir kurt sert bir kayanın kenarında otlayan bir keçi gördü. Hemen kayanın dibine gitti. Gayet nazik bir ses ve davranışla "Merhaba sevgili arkadaş" diye seslendi. Başınızın dönmesinden ve kayadan aşağı düşmekten korkmuyor musunuz? Keçi cevap vermedi. Otlamaya devam etti. Kurt yine seslendi. Orası rüzgarlı değil mi? Baksanıza, fırtına çıksa sığınacak yeriniz yok. Keçi yine sesini çıkardı. Kurt devam etti. Hem bakın, buradaki otlar daha bol, daha lezzetli. Keçi nihayet konuştu. Kurt arkadaş, sizin böylesine nazik yapan şeyin benim yediklerimden ziyade sizin kendinizin yemek istediği şey olmadığına emin misiniz? Diyerek karnını doyurmaya devam etti. Kurt baktı ki çabaları boşuna, oradan uzaklaştı. Evet çocuklar, kıssadan hisse. Yani her güzel söz söyleyen sizin iyiliğiniz için değildir. Unutmayalım. Her şeye kanmayalım ve büyüklerimizin, büyüklerimizden habersiz ve gizli hiçbir şey yapmayalım. Olur mu? Evet çocuklar, bu masalımızın da sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki masallara görüşmek üzere. Hoşçakalın.